Evet, Kerem ve Murat. Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Köye.
Tatile gidiyoruz köye.
Dede ya, ya anne tatile gitmiyoruz.
Urfa'ya gezmeye gidiyoruz.
Köye köye.
Evet anneciğim, köye gidiyoruz işte tatile. Anneannenin, dedenin, dayının, amcaların yanına gidiyoruz.
Anne. Anne tablet.
Biz şimdi neredeyiz? Biz şimdi neredeyiz?
Anne. Köydeyiz.
<laughs> Hayır, havaalanındayız.
Yani
Havaalanına gidiyoruz anneciğim.
tabletimi mi tabletimi getirdim.
Evet, uçağa bineceğiz değil mi?
Bir de tabletimi getirdim.
Evet. Murat, sen uçağa mı bineceksin?
Evet.
Tatile mi gidiyorsun?
Evet. Ya.
Gidiyoruz.
Ya.
Uçağa binip amcanın, dedenin, anneannenin yanına gidiyoruz. Bakalım köyde neler yaşayacağız değil mi anneciğim? Kerem, anneciğim çok sıra var baksana. Çok sıra varmış anneciğim ya, bak bak bir sürü sıra var. Oo. Murat. Murat, hadi valizleri teslim edelim mi?
Ya.
Kerem, anneciğim valizleri teslim edelim mi? Valizleri teslim edelim, sonra da bekleyelim uçağımızın. Çok mu acıktın? <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım paşam, acıktın mı? Almışsın simitini eline. Evet, hadi bakalım. Valizleri teslim ettik. Şimdi uçağımızın kalkmasını bekleyeceğiz Murat. Bak Kerem abi de baba da parka gitmişler. Hadi bakalım. Bak anneciğim çok güzel park var. Havalimanı çok ama çok güzel. Kocaman. Kerem, sen orada ne yapıyorsun?
Baba.
Nasıl çıktın?
Baba.
Abi kardeş. Hadi gidiyoruz. Tutmuş anneciğim, sen merak etme. Hadi bakalım gidiyoruz. <laughs> Kerem nereye gidiyoruz? Uçağa. Uçağımızın saatini beklerken abi kardeş eğleniyor. Kerem bekle anneciğim. Nereye? Nereye nereye? Diyoruz. Yavaş, koşmadan. Koşmadan bakın böyle uçaklar bizi bekliyor. Evet. Uçağa gidiyoruz. Bakın uçağımız burada. Bekliyor bizi. Urfa'ya yolculuk başlasın. Ama biz Mardin Havalimanı'ndan ineceğiz.
Burası özel değil.
Evet.
Onlar da var.
Evet. Hadi bakalım. Kerem, Murat, şu anda uçaktasınız bak.
Ay. Ee, ben bunu oynuyorum.
Evet, tap oyun mu oynuyorsun?
Ben de.
Evet.
Ben de.
Evet. Murat. Bak akıllı otur lütfen. Bak uçağımız kalkacak. Uçak kalkacak birazdan. Evet. Hazır mısın?
Mavi.
Emniyet kemerini bağla.
Pembe.
Evet. Hazır mısınız Kerem? Murat? Uçağımız kalkıyor.
Merhaba.
Evet.
Acil tahliye durumunda çıkış işaretlerini ve koridordaki flight, including electronic cigarettes. It is also strictly prohibited to smoke in the lavatory enclosed smoking. Should there be a loss of cabin pressure, oxygen masks will drop down automatically from the service unit above your seat. Folded in mask.
Evet ve Mardin'deyiz şu anda. Mardin Havalimanı'ndayız. İndik. Çıkışa doğru gidiyoruz. Murat güneşe alışık olmadığı için gözünü açamıyor. Murat, açsana gözünü. Açamıyor ki gözünü. <laughs> Güneşten dolayı gözünü açamıyor. Kerem ve babası da uçaktan yeni iniş yapıyorlar. Oho, Kerem. Güneş gözlüğümüzü de takmışsın. Buranın sıcak olduğunu biliyorsun tabii. Ne oldu? Sen de mi istiyorsun gözlük?
Evet.
Tamam. Kerem. Anneciğim Murat'ın gözlüğü nerede? Kime diyorum? Tamam anneciğim, şimdi valizleri alırken sana da vereceğiz. Tamam mı? Ağlamak yok. Valizleri almaya gidiyoruz. Kerem bizi beklemiyor ki. Paşam beklesene bizi.
Anne.
Efendim.
Dondurma. Çok sıcak dondurma istiyoruz.
Ne istiyorsunuz anneciğim?
Dondurma.
Biliyorum anneciğim, hava çok sıcak ya. O zaman ne yapalım?
Ne yapalım? Dondurma.
Aa tamam. Dondurma getireceğim ama bir şartla. Gözü kapalı dondurma seçeceksiniz.
Ben yeşil.
Tamam mı? Yok, yeşil yok. Hangisi ne çıkarsa onu kabul edeceksiniz.
Ben gözümüzü biz kapatacağız, seçmeye çalışacağız.
Evet. Evet. E, istediğiniz dondurma gelmezse ağlamak, fırlatmak yok.
Turuncu. Ben, ben kırmızı.
Anlaştık mı?
Bana ne her, her dondurma gelse de bir şey deme.
Murat sen de tamam mı? Murat mızlıkçılık yapar, mumları fırlatır, istemez ağlamaz. O yüzden siz odaya gidin, ben size getireceğim. Hadi bakalım.
Gel.
Oturun koltukta. Koltukta oturun. Evet. Geçin şurada oturun. Ben size getireceğim. Gözünüzü kapatacaksınız. Hangisi gelirse onu kabul edeceksiniz. Anlaştık mı? Söz mü?
Gözümü şimdi açık oldu.
Şimdi açık olacak. Ben geldiğimde kapatacaksınız, tamam mı? Beni burada bekleyin. Getireceğim, tamam mı? Ben gidip getiriyorum hemen size. Tamam, dolaptan çıkartıp getireceğim size doldurmanızı. Evet. Bakalım kaç tane varmış.
Üç tane çıktı buradan. Bakalım hangisini seçecekler. İnşallah kavga etmezler ya. Evet evet, üç tane dondurma var. Çocuklar oturun bakayım. Otur Murat bak. Şimdi bir tane yeşilden var. Bir tane maviden var. Bir tane mordan var.
Üçünü elinden.
Eh. Murat dur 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 seçmek yok. Geç şuraya. Üçünü ben karıştıracağım şimdi. Bunların yeri böyle olmayacak. Yerini de gözünüzü kapatıp elinizi uzatıp açacaksınız. Bir tane seçeceksiniz, tamam mı? Murat gözünü kapat. Kapat Murat gözünü. Kapat. Açarsanız vermem. Açana yok. İlk önce kim seçecek?
Ben. Ben.
O zaman Kerem önce seçsin, sonra Murat seçsin.
Murat sesi.
Hadi biriniz ayağa kalkın o zaman. Gözünü kapat. Gözünü kapat Murat. Gözünü kapat. Bir tane elini uzat. Gözünü kapat ve elini uzat. Elini, gözünü açık. Gözünü açık olmaz. Kapat gözlerini kapat. Kapat bakayım gözünü. Elini getir bir tane. Evet Murat bir tane seç. Şimdi seç bakalım Murat bir tane. Murat sen gözünü açıyorsun, oyun bozanlık yapıyorsun. Otur bakayım. Otur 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 otur. Gözünü kapat. Kapat. Açmadan vereceğim sana. <laughs> Kapat. Ha Kerem sen kapat. Getir bir tane elini. Bir tane getir elini seç Murat. Murat elini getir. Seç. Aa Murat sen maviyi mi seçtin? Sen onu seçtin.
Yok ne? Ben.
Onu istemiyor musun?
Pembe.
Bunu attı. Aa pembeyi mi istiyorsun? Olmaz. Sen onu seçtin. Kaldır onu yerden bakayım. Kaldır onu yerden bakayım. Hadi sıra Kerem abi de. Kaldır onu yerden. Kaldırır mısın onu yerden? Kerem gözünü kapat anneciğim. Açmıyorsun. Bak Kerem sen bir kenara çekil. Şimdi sıra Kerem'le bir daha.
Açayım.
Hayır açma, bekleyeceksin. Kerem seç bakalım. Hayır önce seç.
Ben.
Tek bir kere de elin hangisine gelirse onu alacaksın. Kapat gözünü. Al bakalım. Aha Twister'ı seçtin. <laughs> Ne oldu?
Ay. Ay şey.
<laughs> Ne oldu?
Ay. Ay şey.
Sen de yeşili mi istiyorsun? Hayır olmaz. Tamam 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 bir daha yapacağız. Son kez yapacağız. Anlaştık mı? Son kez karışmayacağım. Kerem. Murat da ağlıyor ya Murat. Tamam kalk. Ya <laughs> kıyamam sana. Tamam kalk kalk kalk. Eyvah yine ağladı. Kalk vereceğim sana kalk. Tamam bak bak. Murat anneciğim kalk, bir daha gözün kapalı seçeceksin. Otur Kerem abinin yanına. Hangisi gelirse. Kerem abisi gözünü kapat Murat'ın. Kapatsın bakalım. Murat hangisini seçecek? Kapat. Evet. Murat seç bir tane. Elin hangisine gelirse seç. Seç. Hadi seç. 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 Aç bakalım. Murat yeşili seçti gerçekten. <laughs> Mutluluğa bakarsın. Kerem gözünü kapat. Kapat kapat. Tek bir kere de elin hangisine derse Kerem. Oyun bozanlık yok. Kerem gözünü açıyorsun. Kapat. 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 İyi kapat. İyi kapat. Seç bakalım. Açarsan vermem. Açıyorsun. Kapat Kerem. Kapat. Kapat. Getir elini. Tek bir kere de. Getir.
Aç. Twister'ı aldın yine. <laughs> Ne oldu Kerem? Ne oldu? Hangisini istiyordun?
Hayır, ben mavi.
Olmaz. Senin hakkına o geldi. Sen mavi, sen yeşil demedin mi? Yeşil için ağlamıştın anneciğim.
Şey.
Evet. O zaman verin bakalım. Ver bakalım. Son bir kere yapacağız. Anlaştık mı?
Gözümün.
Tamam, ilk önce Kerem abi yapsın.
Mavi gelecek, mavi gelecek.
Tamam, kapat gözünü, kapat gözünü. Kapat, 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 kapat. Açarsan vermem. Açarsan vermem.
Mavi, mavi.
Tek bir kere de hangisi gelirse. Elini getir Kerem. Elini getir. Al.
Yine mi değil?
<laughs> Sen üç tür Twister'ı seçiyorsun.
Ay, ay ben.
Şimdi sıra Murat'ta.
Mavi.
Murat'ın gözünü kapatır mısın anneciğim?
Mavi.
Tamam, Murat'ın gözünü kapatır mısın? Kapat.
Bu da
Murat seç, elini getir. Murat elini getir.
mavi.
<laughs> Murat maviyi aldı ya. İnanılır gibi değil. Nasıl yani? Peki bir şey söyleyeceğim. Murat sen mavi mi istiyorsun, yeşil mi istiyorsun, mor mu istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Bu.
Mavi ver o zaman. Kerem sen hangisini istiyorsun? Tamam, bu kimin?
Anar senin.
Bu benim mi?
Anar.
Hayır, açmayacağım, sen aç. Yiyecek misin bir dakika? Kerem açar mısın? Yardım eder misin anneciğim? Al bakalım, yardım et. Aa, bunun sahibi çıktı Kerem. Sence kim? Çınar. Çınar, <laughs> dondurma ister misin? Gel dondurma gel. Al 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 dondurma. <laughs> Dondurmayı kaptı Çınar. Bak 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 Kerem, görüyor musun? Kerem dondurmayı yiyor. <laughs>
Anne.
Annem. Bu da Çınar'ın oldu, gördün mü? Sahibi çıktı.
Dondurmayı aç o zaman.
Açayım mı?
Sahibi var, sahibi.
Hayır Murat, Çınar nasıl dondurma yiyecek? Ver bak, elinde alayım, bak bak bak. Ver, bu senin değil, olmaz. Sen yiyemezsin.
Bu senin.
Eyvah, nasıl sinirleniyor. Sen yedin mi? Ver bakayım dondurmamı. <laughs> Kaçma. Sen? Oo, en güzelini Kerem aldı, Murat aldı. Çok güzel dondurmalar değil mi? Gözü kapalı seçtik ama biraz oyun bozanlık oldu. Ağladınız, dondurmaları fırlattınız hep. Çınar bebek. Aa, Çınar bebek dondurmasını arıyor. Çınar, al. Ağzına ne attın yine? Dondurma ister misin? Al bakalım. Kerem yedirir misin kardeşine biraz? Çınar'a verir misin? Gerçekten vermiyor musun?
Dondurmanın en güzelliğini almış.
Var sen var ya sen. Eyvah, Çınar ağladı. Çınar da dondurma istiyor ya. Afacan Çınar. Hayır hayır, verme verme. <laughs>
Anne.